Burası benim çocuğumun oyun alanı.
Evet.
Önde top sahası, arkada çocuğumun oyun alanı.
Hı hı.
Biz buradan dut yeriz. Biz de çıkarız yani.
Evet. Evet.
Merak tam öğrenmeye alıştığı, yani başladığı bir yaşta.
Hı hı.
Meraklanıp yukarıya çıkıyor. Hiçbir şekilde de burada engel yok yani. Hani dur yapma etme diyecek, dikkatini çekecek hiçbir şey yok burada.
Evet.
Hala daha çıkanlar var. Geçen ben resimlerini çektim. Biz burada bu çevrede çocuklar için bir düzenleme istiyoruz. Hepimiz için, sadece çocuklar için de değil.
Hı hı.
Buraya o kadar çok gelen insan var ki burada su kaynağı var.
Şimdi Çakırlar'da bir girişte değil mi? Neredeydi tam?
Şurada, buradan çıkın siz, Çakırlar Hisar Çandır'a döner.
Evet.
Böyle çatal var.
Bir örneği var. Hı.
Çatalın tam köşede belediye orayı o kadar güzel düzenlemiş ki.
Doğum tesisinin kapısının karşısında.
Evet.
Yani o tarz bir çalışma.
Buraya belediyenin el atmasını istiyoruz.
Başka Ali Kazımlar ölmesin istiyoruz.